Ev yaptırdım. Sonunda sonunda. Aslında hiç ev yaptırmıyordum da. Nasıl yaptırdım? Oğlum ben yaptırdım. Oğlum ben yaptım. Bak kırılacak da hassas buralar. Kafana gelebilir. Korkuyorum. Lan yapılırken bura olmuş ya. Yok burayı kaçırmışlar. Ya benim karnım ağrıyor ya. Ben hastaneye gidiyorum bir. Hamileyim galiba. Ulan geçeyim. Oha! Sen ne yaptın az önce? Neyse. Neyse gideyim. Ahın orada. O orada. Böyle yürüyüş mü olur? Selamünaleyküm. Aleyküm selamın var mıdır bilmiyorum ama. Şimdi ne yapacağız? Bilmem ki. Oğlum sen nereden bilmiyorsun? Oğlum senin daha bir yerine baktım mı ben? Bak böyle kalırsın. Neyse bakayım. Ya şu cihaz nerede şu cihaz? Senin kalbine bakacağım biraz. Ha böyle ses mi çıkıyor da gerçekten? Tamam iyi. Senin abi değil inşallah. Onlar evde oturuyor. Alt katta bir de. Bir alt katta. En alt kattaki değil. Ama sen niye çıkıyorsun? Sana ne olmuş ayağına? Ya cama bastım da. Oğlum camdan aşağı atladım. Sen camdan aşağı niye atlıyorsun? Mendil takayım sana. Buna mendil diyen var mı gerçekten? Nasıl demeye başardıysam. Buraya koyma. Senin bacağın da sakat. İnşallah reklam değil.
Bu kalıp gibi bir şey bu. Tamam, bu kadar yeter. Oo, yeni model ayakkabılarımı kıskan doktor. O sana yeni model ayakkabı mı taktırdım? Oğlum benim kol düştüm. Bir kolumu yapabiliyor muyum? Yok, yapamıyorum. Kalbimi göstermede tut diyor. Neyse. Gel yanıma. Gel yanıma. Geldim doktor. Hayırdır? Oğlum bak seni iyileştirmem ha. Tamam. Sen karnını deleceğiz ilk başta. Onun için önemli bir şey lazım. Bak. Bıçağı bu kadar ya olmaz zaten ya. Onun bu kadarı olur kardeş. Oley! Oğlum küçücük bir şey. Bebekler için. Shut the hell. Oğlum shut the hell ne alaka? Ya videoyu kesip geliyorum. Ah, kapıyı açmıştım da pardon arkadaşlar. Şimdi bak. Tutmayacağım ben seni. Hani bacağım sakattı. Zaten bacağımı vuruyorsunuz. Teslim ol ve teslim ol. Shut the hell. Akşam yemeğim. Bu kadar yeter. Keseyim videoyu da iyileştireyim şunu ya.
Ya arkadaşlar. İyileştirdim sizin birlikte. Ya videoyu açık unutmuşum ya. Pardon bak, bu videoyu like atın. Lütfen like atın. Ya bak yapamam şimdi çapçuttan falan, o kadar vaktim yok benim. Çapçuttan yapamam, kesmeyi falan yapamam. Şu an işim var, neyse. İyileştirdim işte. Ya karnımın yarısı delirdi. Sen testereyle mi deldin? Biraz öyle. Oğlum madem iyileştirdin, tekrar niye testereyle vurdun ya? E canım istedi.
Oo. Bak yarın değilmiş. Kimiliyor Bob. Çut. Çut. Oynar bakalım. Aa. Onun sen öldün, beni öldüreceksin. Arkadaşlar bunun bedeni anlatan, çünkü beni testereyle öldürüyor yine. Nasıl bir şeyse bu. Bebeğime bakayım. Bu ne oğlum? Allah'ını seversen bu ne? Bu bebek mi? Ya böyle bebek istemiyorum ben ya. Öldüm yine de. Aa! Ölümsüzlük şeyi çığıracağım. Bacağım sıkıntı zaten çık. Öbürü. Aa! Lan sen ne yapıyorsun? Evi yaktı senin. Arkadaşlar bir aksaklık oldu. Bir aksaklık. Bir aksaklık oldu. Gerçekten bir aksaklık oldu. Ben oğlum. Of ya. O kadar ölümsüzlük ilacı içmiştim. Nasıl ölüyorum oğlum? Bilmem. Seni biz yaratması için mi acaba? Senin şeyini de vurmak istiyorum. Oha. Senin onu öldürmeyecek. Ben gidiyorum. Ters tarafa döneceğim. Ya yine yanlış.
Oo. Nasıl? Sen. Hiçbir şey olmaz bana. İyi, iyi. Ne ustacı, kırmacı, ateşçi, vurmacı, hayvancı. Senin ben. Aa. Ne yapıyorsun oğlum kankamı? Lü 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 lü. Aa. Lan hayır, asma beni. Senin ben çok. Birazdan kopacak mı? Evet. Kedi ellerini öldür. Merhaba kardeşim. Ölmüş zaten, nasıl konuşacak? Ay bu kadar boşuna gitti ya. Yeni yapıldı ama. Pupkinin yüzünden. Benim de bir karnım ağrımıştı ama. Domp domp domp. Oo, oo. Aa, aa. Niye herkes ölüyor? Bu lay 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 lay. Çok iyi ya bu. Tuzağa düştüm mamuk mu? Tuzağa düştüm. Şimdi öleceğim hemen. Kes şu ipi ya. Kes. Hayır dur bir dakika. Hayır, anlaşılırız. Anlaşılırız. Duvarda ben olacağım. Beni hiçbir şey. Hayır. Ay no no. Oh. Ay salıncak salıncak. O beni salıncak oldu, beni salıncak. Neye bak kanka? Kanka.
Oo. İpi geçemiyorum. Ama seni geçerim. Bakos. Bakos. Pup. Oo. 12'de de geçtim. Oo. Oo. Cut. Bu benim parçam. Oo. Şimdi efsane sahne. Hoş geldiniz. Burada Apple nece bir şey yapacak. Şimdi hayır. Koca biri. Ve sahne uçuyor. Melon da uçuyor uzaya. Hırsız olarak. Hırsızım ben. Makasım var yanımda kes. Şimdi onu gizli keseceğim. Hadi gel gel gel. Melon da uçuyor. Melon gittikçe uçuyor. Hop. <laughs> E ben de aşağı düşeceğim. Ölecek ama da duvarı vuruyor. Daha da kötü. Ama sen nereye vuruyorsun? Ve vuruyor. Ona hiçbir şey olmaz. Çünkü o spor. O. Bunu gerçek zannetmiyordum. Melon'a bakalım. Melon. Melon'u kaybettik. Melon. Hayır. Öldüyse parça şarkısı yapalım. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, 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 du. Du. Du, du. Lan ölmemiş lan. Ve bitiş. Oyunun, videonun bitişi.
Abone olup u e u u etmeyin. O öldü. Biraz da öldürürüm. Lan ölmemişti. Lan ölmemişti. Lan o yanlışlıkla. O yanlışlıkla. Onun kafası neydi ama? Ve videomuz bitti. Bay bay. İyi geceler. Ay, iyi geceler. İyi tatiller. Hadi bay. Hadi bay bay. Hadi bay bay. Oğlum bayım bak. Tamam hadi. Bay bay. Ama like atın yani bak. Atın, atın bak. Atmazsınız olmuyor çünkü ya, değil mi? Evet. Evet, değil mi? Evet. Değil mi? Evet. Değil mi bak? Değil mi? Evet. Bak, değil mi? Evet. Değil mi? Evet. Canım. Evet patron. O sonunda. Patron diyecektim ya. Siz de like atın bak. Hadi bye. Bye bye.